Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Biz Trabzon olarak iftarımızı yaptık. İftardan hemen sonra da videomuzu çekelim dedik ama belki bizi şu anda e, iftar sofrasında izleyenler varsa herkesin e, tuttuğu oruçları Allah kabul etsin diyelim. Arkadaşlar maalesef tabii iyi haber vermek isteriz sizlere ama sakat oyuncularla ilgili olarak kötü haberler gelmeye devam ediyor. Ee, yarın Trabzonspor son çalışmasını yapacak. Birazdan o detayları sizlere aktaracağım. Son durum nedir? Kimler oynar, kimler oynamaz? Onlarla ilgili olarak sizleri bilgilendireceğim. Ama öncesinde biliyorsunuz on dokuz Trabzonspor takımı Atalanta'yı penaltı atışlarıyla e, yenerek adını çeyrek finale yazdırdığını söylemiştik. Yine bir İtalyan takımı Inter'le karşılaşacağımızı da sizlere ifade ettik sabah çektiğimiz videoda. Ya bu aralar böyle kısmetimiz İtalyan takımlarından açıldı. İçeride oynuyoruz ve hep kazanıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Tur atlamak önemli. İnşallah Inter'i de Trabzon'da yenerek eli boş bir şekilde gönderip biz adımızı yarı finale yazdırmak istiyoruz. Bu çok önemli. Bir Türk takımı bu kadar gidemedi. on dokuz anlamında söylüyorum sizlere. E, Trabzonspor bir ilki başardı. Haliyle genç kardeşlerimiz övgüyü, tebriği hak edince bugün antrenman öncesi Trabzonspor'un antrenman sahasına geldiler. Asbaşkan Zeyyat Kafkas, Teknik Direktör Şenol Güneş, teknik kadrodaki diğer isimler ve Trabzonspor'un A takım futbolcuları U on dokuz takımını tebrik ettiler. Bu çok önemli arkadaşlar. Gönül isterdi ki roller değişsin. Trabzonspor'un da bir başarısı olsun. Ee, inşallah Türkiye Kupası'nı kazanırız. Yani en yakın yine o. Bu arada rakibimiz belli oldu. O bilgileri sizlere aktaracağız. Gönül tabii ister Trabzonspor A takımı da aynı başarıları göstersin ama bu sezon özelinde maalesef çok iyi şeyler görmedik. Çok iyi şeyler yaşamadık. Ama hep içimizde bir umut. Bugün, yarın, bugün, yarın. Ama en kötü sezonunu Trabzonspor'un yaşadığını sizlere söyledik. Deplasmanda kazanamayan, içeride kazansa da zorlanan, bazen öyle maçlar oynuyor ki Trabzonspor ön alan baskısını iyi yapıyor. E, bolca pozisyona giriyor, rakibe çok fazla pozisyon vermiyor. Tamam, işler düzeldi diyorsunuz ama bir sonraki hafta bakıyorsunuz ki siyahla beyaz gibi Çaykur Rizespor maçında inanılmaz bir futbol. Sonra gel Konyaspor'a uzatmalarda penaltı golüyle bir sıfır mağlup ol ve futbol adına, sahada üretkenlik adına hiçbir şey yok. Yani bir takım üç gün içerisinde yüz seksen derece böyle nasıl döner, inanın bunun izahı da olmaz. Bugün Şenol Güneş'in basın toplantısı vardı. Ee, bir önceki videoda bahsettim. Çok detaya girmeyeceğim yine Şenol Güneş'le ilgili olarak. Ya biz sadece temenni edelim. İnşallah bu takım bir an önce toparlar. Çünkü Hatay maçı çok önemli. Kazanırsak biraz moral buluruz. Ama aksi takdirde bizi bekleyen çok zorlu müsabakalar var arkadaşlar. Neden zorlu? Bu, bu takımların içerisinde Başakşehir var, Fenerbahçe var, Çaykur Rizespor'u evet e, kupada yendik ama ligde ne olacak? Ligde neler yapabileceğiz? Bunlara bakmak lazım. O yüzden Hatay önemli bir viraj.
İnşallah kayıpsız geçeriz ama bu maç öncesinde de maalesef sakatlıktan başka bir şey konuşamıyoruz arkadaşlar. Yani bugün sabah videoda da bahsettik. Hani yok artık dedirtecek boyutlara geldi. Yani bir takım tam böyle bir tırmanış içerisine geçmek için ya bu hafta bu hafta acaba uygun bir hafta mı diyorsunuz? Ama bir bakıyorsunuz ardı arkası kesilmeyen sakatlıklar. Yani Şenol Güneş nasıl bir kadro kuracak? Hatay karşısına nasıl bir on bir çıkaracak onu bilmiyorum ama önce isterseniz bir sakat oyunculardaki son durumla başlayalım arkadaşlar. Nwakaeme kesinlikle Hatay maçında yok. Bakın son maç, sondan bir önceki maçta kadroda alınan, kadroya alınan bir isimdi. Tekrar nüksetti. Biz alınırken de söyledik. Hani sakatlıkları oyuncuyu çok uzun süreli oynatırsanız verim alamazsınız. Bir hafta oynar, üç hafta beklersiniz. Şenol Güneş bir, iki, üç, dört dedi. Bakın ucu açık. beş, altı da olabilir. Oyuncuya izin verdik diyor. Belli ki biz en az bir ay Nwakaeme'den faydalanamayacağız. Zaten iki üç haftalık bir e, sakatlığı vardı. Onu da hesaba kattığımız zaman yani ihtiyaç olduğu anda biz Nwakaeme'yi maalesef sahada göremeyeceğiz arkadaşlar. İkinci bir sakatlık Malero. Belki çok sık sakatlanan bir oyuncu değil ama Malero sakat ve haliyle arkadaşlar sağ bekte sıkıntı var. Serkan Iğdır F K ile anlaşmıştı. Orada şu anda tek oynayabilecek isim Ozan Tufan gibi duruyor. Keşke başka bir alternatif bulabilse oraya Şenol Güneş. Ha siz yazıyorsunuz mesela Oğuzhan oynar mı? Niye oynamasın ki arkadaşlar? Yani U on dokuz takımında oynuyorsa bir oyuncu A takımda da oynar diye düşünüyorum ben. Önemli ona güvenmek, ona inanmak, ona şans vermek. Ama ben yine Ozan'la Şenol Hoca'nın başlayacağı kanaatindeyim. Artı arkadaşlar Cihan Çanak ayak parmağında bir kırılma var. Oyuncu son maça biraz ağrılarla çıktı. Muhtemelen bu hafta oynamaz ve oyuncu ile ilgili bir ameliyat programı da yapılıyor. Kısa süre içerisinde Cihan Çanak ameliyat olacak. O da yok. Zubkov'un sakatlığı devam ediyor. Yarın oyuncuyu bir deneyecek. Yani son kez bir bakacak. Oynama ihtimali var mı derseniz ağrısı yoksa, sıkıntısı yoksa arkadaşlar maç kadrosuna Şenol Güneş Hatay maçı kadrosuna e, Zubkov'u alır diye tahmin ediyorum. Şimdi e, diğer taraftan Banza sakat. Hani oyuncu belki oynamak istiyor ama ağrıları geçmiş değil. Yarınki antrenman Banza'nın da olup olmayacağına biraz ışık tutacak ama Banza olmazsa biraz sıkıntılıyız. Sikan'ı farz edelim ki Şenol Hoca forvete çekti. Zubkov dönerse tamam ama Zubkov da dönmezse elinizde bir tek e, Visca var. Hani Zubkov dönerse Visca'yı sola, e, sağda da Zubkov'la birlikte başlayabilir. Önde dediğim gibi Sikan ama eğer Banza oynayacak durumdaysa Sikan yine sol kanatta, sağda yine Visca ile başlar diye açıkçası tahmin ediyoruz. Ama dediğim gibi o kadar çok sakat oyuncu var ki Banza'nın oynama ihtimali biraz zayıf gibi duruyor.
Ama yarın saat on beşte son yapılacak çalışma sakat oyuncuların durumunu belirleyebilmek adına arkadaşlar önemli olduğunu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Bu arada bunun dışında tabii ki ee, Folcarelli döndü. Diğer bir isim Draguş döndü ama Şenol Hoca şans verir mi derseniz ben Muhammed Şam'ı kesip Folcarelli ile on birde başlayacağı kanaatindeyim. Ama diğer bir isim Draguş için yani uzun bir süre Galatasaray maçından beri yok. iki üç antrenmanla Şenol Hoca al sana formayı diyeceğini zannetmiyorum. Belki oyunun gidişatına göre hani öne geçersek bir on on beş dakika oyuncu deneyebilir. Bir bakabilir e, nereden nereye gelmiş diye. Ama onun dışında Draguş'un on birde oynama ihtimalinin çok zayıf olduğunu söyleyeyim. E, belki kadroya dahil edilir. Çünkü kadroda çok fazla eksik ve sakat oyuncu olunca haliyle Şenol Hoca e, belki çok fazla on birde oynatmayı düşünmediği ya da ya bunu da düşünmeyeyim ama mecburen almak zorunda kalacak. Çünkü bir şekilde yedek kulübesindeki sayıyı da tamamlamak durumunda. Savic yine sakat oyunculardan bir tanesi. Arkadaşlar yarın yine antrenmanda denenecek ama eğer Savic olmazsa ki bilmiyorum son durumunu yarın on beşteki antrenmanda görülecek. Orada savunma kurgusu tamamen değişiyor. Pedro cezalı. Mustafa Eskihellaç, şey pardon Pedro sakat. Mustafa Eskihellaç kart cezalısı. Savic sakat. Bir Batagov kalıyor arkadaşlar orada. Yani bir Batagov sağlam. Tamamen savunma kurgusu değişecek gibi bir görüntü var. Serdar'a forma şansı verir mi derseniz yani son maçta bence Kerhen oynattı. Çok içine sinmedi. Çok isteyerek oynatmadığını düşünüyorum ben Serdar Saatçi ama yine Lustram'ı acaba stopere çekip orta sahayı Mendy, Folcarelli ve Muhammed Şam yapabilir mi? Ya da Okay ile birlikte oraya iki altı numara önlerinde bir e, Folcarelli ile beraber Muhammed Şam'ı yedek kulübesine Şenol Hoca çeker mi? Yani orta saha belki şu anda hani alternatifi bol bir altı numara şeyimiz var. Bolluğumuz var arkadaşlar. O yüzden altı numara anlamında ön libero orta sahada çok büyük bir sıkıntı yok ama öyle mevkiler var ki işte sağ bek Pedro yok. sekiz on numara oynayacak orta saha oyuncusu Ozan'ı oraya çekecek Şenol Hoca. Böyle de bir görüntü var. Ee, bakalım ne olacak ama dediğim gibi yarın saat on beşte Trabzonspor'un yapacağı son çalışma önemli. Antrenmana çıkan oyuncular oynama olasılığı az da olsa var diyeceğiz ama hiç antrenmana çıkmamış oyuncuların oynama ihtimali olmayacak. Yani şablon biraz daha netlik kazanmış olacak arkadaşlar. Birazdan Türkiye Kupası'ndaki rakibimizi belli oldu. Onunla ilgili de biraz bilgi vereceğim sizlere.
Bakalım yarın on beşte ne olacak, kimler çıkacak, kimler çıkmayacak ama sancılı, sıkıntılı bir süreç hep mi bizi buluyor diyorsunuz. Doğrudur arkadaşlar, bilmiyorum. Yani sakatlıklar çok fazla geliyor, oyuncu kaynaklı mı, başka türlü e, sağlık kurulundan kaynaklı mı geliyor, oyuncu mu kendine bakmıyor, onu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki bir takımda üst üste bu kadar sakatlık olmaz. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor. Gelen yedek kulübesinde oturuyor, bir daha gidiyor. Hani ayağına top değmeden bir daha gidiyor. Böyle bir hal aldık arkadaşlar. Bilmiyorum hani işin esprisi ama yani bu kadar e, sakatlık üst üste yaşandığı bir dönem ben hatırlamıyorum arkadaşlar. İnanın bakın inanın diyorum. Belki sezon başı yüklemesinin iyi yapılmamasından kaynaklı da olabilir. İdman temposu artınca tel tel dökülmeye de başladık. Bu da olabilir arkadaşlar. Yani bunun e, şeyini belki en iyi Şenol Hoca bilir diye tahmin ediyorum ama bir şekilde Trabzonspor camiasında sakatlıktan bir türlü arkadaşlar yakamızı kurtaramadık. Kısa süre içerisinde inşallah bu sakat oyuncular döner. Çünkü çok önemli zorlu mücadeleler bizi bekliyor. Telafisi olmayan bir döneme doğru girdik. Ya Şenol Hoca bugün beş dedi ama zor. Kolay değil. Bu futbolla zor. Belki Türkiye Kupası'nda ilerleyebiliriz. İnşallah kupayı alabiliriz. Ama diğer taraftan lig, lig için çok zorlu bir süreç. Çok zorlu virajlar bizi bekliyor. O yüzden Hatay maçı çok önemli. Ee, belki e, kalite olarak tabii ki Trabzonspor Hatay'ın çok üzerinde kadro kalitesi olarak ama işte ama önemli olan o gün futbolcuların sahada istenilen görevi yerine getirmesi, istekli olması, arzulu olması, ısırması, istemesi arkadaşlar hepsinden önemlisi. Yani istemesi lazım Trabzonspor'un. Konya maçı inanılmaz bir hayal kırıklığı bende. Yani Batagov dışında bir tane daha gayret gösteren oyuncu olmaz mıydı diye yani e, enteresan. E, şeyi Uğurcan'ı bir kenara bıraktım. Yani Batagov dışında sahada mücadele eden oyuncu neredeyse yoktu arkadaşlar. Ha, gayretli olanlar vardı. Sikan, işte Visca, Banza ama top yok. Top geliyor. Üçüncü bölgede yok. Yani koca maçta doksan dakikada iki tane kaleyi tutan şutumuz var. Trabzonspor ayarında bir takımın ifade edilecek bir e, durumu değil diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah e, toparlarız bir an önce. Dileğimiz, isteğimiz o yönde diyelim. Geçelim arkadaşlar Türkiye Kupası ile ilgili olarak kurallar bugün çekildi. Bana göre iyi bir kura çektik. Rakibimiz Bodrum. Ee, burada oynayacağız. Kendi evimizde oynayacağız. Fakat şöyle de bir şey var. bir iki üç sanıyorum. Ee, kupa maçı acaba diyorum U on dokuz takımıyla aynı güne zaten gelmez. Yani biz olsak bile hani UEFA şu tarihte belirlese bile, çünkü onlarda da bir iki gibi görünüyor. Bayram İnşallah bir çifte bayram. Belki çift demeyelim üç bayram birden yaşarız. Hem Trabzonspor inşallah e, Kupada bir tur daha atlar. Yarı finale çıkar. Hem U on dokuz takımı Inter'i yenerek yarı finale çıkar o da. Hepsinden önemlisi bir de bizim biliyorsunuz Ramazan bayramı var. Üç bayramı inşallah bize bir arada yaşatırlar. Dediğim gibi iyi bir kura çektik. Fenerbahçe Galatasaray eşleşmesi biraz erken gibi görünüyor ama sonuçta arkadaşlar final iki takım oynayacak. Bu iki takımın da büyük olma şansı yüksek. Galatasaray Fener bunlardan biri gelecek. Biz bu turu geçersek, yani Bodrum'u yendik kendi evimizde. Yarı finale çıktığımız anda arkadaşlar Beşiktaş ve Göztepe maçının galibi, yani tur atlayan takımı. Beşiktaş ise Beşiktaş, <coughs> pardon, Göztepe ise Göztepe. Beşiktaş olma ihtimali biraz daha yüksek gibi görünüyor ama bu tür maçlarda dediğimiz gibi arkadaşlar sonucu erkenden söylemek, bilmek de çok mümkün değil diye düşünüyorum. Çünkü her takım artık e, yavaş yavaş kupada final oynamak ya da kupayı almak için mücadele ediyor. Ben iyi bir kura çektiğimizi düşünüyorum ama bakalım Göztepe mi olacak Bodrum'a geçersek, yoksa Beşiktaş mı gelecek, ama bizim için önemli olan önce Bodrum'u geçmek diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz sıkıntılıyız, biraz dertliyiz ama inşallah bu buhranlı dönemden de kısa süre içerisinde kurtulmayı planlıyoruz. Bakalım göreceğiz diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.